Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün salı ve biz hala İstanbul'dayız. Dün mis, e, gidecektik aslında, yani ben öyle sanıyordum ama dün misafirliğe falan gittik. Son hazırlıklarımızı yaptık. Bavul falan hazırladık yazlığa gitmek için. Ve ben bir önceki videoyu hala yüklemedim. Bu videoyu ve ondan önceki videoyu ben yazlıktan dönünce yükleyeceğim ve diğer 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 yazlık videolarını da yazlıktan dönünce yükleyeceğim. Böyle. Oturuyorum şu an. Yola çıkacağız bugün. Öğle saatlerinde orada oluruz. Akşama doğru. Akşama doğru mu dedim ben akşam. Hadi bay bay, daha söyleyeceğim bir şeyim yok. Arkadaşlar e, yola çıktık. Yola çıktık. <laughs> Yoldayız, gidiyoruz. Galiba yanlışlıkla videonun ortasına kadar. Şöyle dışarıyı göstereyim. Yazlığa gidiyoruz. Onu söylemiş miydim? Söylemişim herhalde. Balıkesir'de site var. Sitede bizim bir, bir binamız var. Bina denen ne denirse artık. Hadi bay bay.